Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Barış Arduç'un fanları için özenli bir video hazırladım. Barış Arduç'un en yakışıklı hallerini, yeni fotoğraflarını sizler için videomda sunuyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Barış Arduç için sizlere güzel bir video hazırladım. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Sizlere hoş seyirler diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.